Evet arkadaşlar, konumuz nem. Nemden başlayacağız. Havada bulunan su miktarına nem deriz. Halk arasında da buna rutubet diyoruz arkadaşlar. Higrometre ile ölçülür ve havadaki nem miktarını gram olarak ifade ederiz. Su döngüsü de yağış, buharlaşma, yoğunlaşma sürekli atmosferde suyun döngüsüdür arkadaşlar. Yine nem türleri var. Mutlak nem, havadaki 1 metreküp havada bulunan neme denir arkadaşlar. Mutlak, mutlak nem ve gram olarak ifade edilir. Mutlak nemin fazla olduğu yerler ekvator çevresi, ekvator iklimin olduğu için bayağı nemlidir. Kıyılar, deniz kenarları ve çevresine göre alçak olan yerler ki arkadaşlar yükseklerde nem azdır. Neden? Çünkü yerçekiminden dolayı nem aşağılarda birikir arkadaşlar. Mutlak nemin az olduğu yerler ise kutuplar, karaların iç kısımları. O zaman ben şöyle bir şey diyebilirim. Konya'nın, Ankara'nın nemi Samsun'dan, Rize'den, Ordu'dan azdır. Sebebi oraların deniz kenarında olması, Konya'nın, Ankara'nın da iç kısımlarda olması diyebiliriz arkadaşlar. Yine kış aylarında ve geceleri nem azdır arkadaşlar. Maksimum nem 1 metreküp havanın alabileceği nem miktarıdır arkadaşlar. Yine şunu da söyleyelim. Mutlak nem sıcaklıkla da maksimum nemle mutlak nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Mutlak nemi şöyle geri dönüş yapacak olursak arkadaşlar, sıcaklık arttıkça havadaki buharlaşma da artar mı? Bir örnek verelim mesela, yazın ıslandınız, üzerinize su döküldü, yarım saatte belki kurur ama kışın kurumaz arkadaşlar. Oldu da bir araba kar sıçrattı, çamur sıçrattı, o 2 saat kurumaz. Kaloriferin yanına yapışacak. Bakın yine sıcaklıkla kuruyor. Ama yazın su savaşı yaparsınız, bir şey yaparsınız, birbirinize su fışkırtırsınız falan ama yarım saatte falan bu kurur. Bu da ne demek? Sıcaklık arttıkça mutlak nem artıyor, buharlaşma artıyor arkadaşlar. 1 metreküp havanın taşıyabileceği nem miktarına maksimum nem denir. Sıcaklık arttıkça maksimum nem de artar arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere 30 santigrat derecenin taşıyabileceği nem miktarı 30 gramken eksi 10 derecenin, eksi 20 derecenin taşıyabileceği nem miktarı iyice düşüyor arkadaşlar. Bağıl nem de havanın yağış getirme ihtimalidir arkadaşlar. Bağıl nem mutlak nem bölü maksimum nem olarak ifade edilir. Mutlak nem çarpı 100 bölü maksimum nemdir arkadaşlar. Örneğin mutlak nem 2 olsun. Maksimum nem de 5 olsun arkadaşlar. Hemen formülü uygulayalım. 2 çarpı 100 bölü 5. 2 çarpı 100 eşittir 200 bölü 5 40'tır arkadaşlar. Yani bunun bağıl nemi %40'tır. Yağış getirme ihtimali %40'tır diyebiliriz arkadaşlar. Bağıl nem yağış getirme ihtimalidir. Yine bağıl nemin fazla olduğu, yağış ihtimalinin fazla olduğu yerler tropikal bölgeler, okyanuslar, deniz kıyıları diyebiliriz. Çünkü buralar yağış ihtimali daha fazla olan yerlerdir. Yine bağıl nemin yani yağış ihtimalinin az olduğu yerlerde karaların iç kısımları, çöller, buralar diyebiliriz arkadaşlar.
%100 olduğu zaman da bağıl nem yağış oluşacak arkadaşlar. Havanın nem açığı da şudur arkadaşlar. Diyelim ki havanın bağıl nemi %40 mı? Bu havanın nem açığı %60'tır arkadaşlar. Yine bağıl nemle buharlaşma arasında ters orantı vardır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Bağıl nem arttıkça buharlaşma azalır. Evet, hemen bakalım. Sıcaklıkla bağıl nem arasında ters orantı vardır. Bağıl nem yağış ihtimali değil mi arkadaşlar? O halde şöyle deriz. Bağıl nem bir yerin yağışın oluşabilmesi için de şu gereklidir. Isınan hava yükselir, soğur, yoğunlaşır ve yağış oluşur. Demek ki yağış oluşması için sıcaklığın düşmesi lazım. Sıcaklık artarsa yağış oluşmaz. Sıcaklık düşünce yağış oluşur. O zaman sıcaklıkla bağıl nem arasında ters orantı var. Mutlak nem ve bağıl nem arasında havadaki nem ne kadar çok artarsa belli bir zamandan sonra da yağış getirecek o. Demek ki mutlak nemle bağıl nem doğru orantılıdır. Maksimum nemle bağıl nem arkadaşlar, maksimum nem arttıkça çok fazla yükselirse havanın taşıyabileceği nem miktarı da artacağı için o sıcaklıkta yağış ihtimali zorlaşır. Nem açığı arttıkça bağıl nem yağış ihtimali zorlaşıyor arkadaşlar. Bu da bağıl nemle arasında ters orantı gösterdiğini anlatıyor bize. Bağıl nem yıl boyunca nokta nokta bölgesinde daha yüksek olabilir demiş. A bölgesi. Çünkü arkadaşlar A bölgesine bakın. Böyle deniz kenarı gibi nemli bir alan. Nemli bir alanda bağıl nem hep yüksektir. Yağış A bölgesinde daha fazla olabilir. Yıl boyunca nem açığı B bölgesinde daha fazladır. Çünkü nem açığı yağışın olmama ihtimalidir. Kuraklık nokta nokta bölgesinde belirgindir. Gördüğünüz gibi B. Sıcaklık farkı nokta nokta bölgesinde fazladır diyor. Buradaki bölge B bölgesi olur. Çünkü nemli olan yerlerde sıcaklık farkı iyice azalıyor arkadaşlar. Mutlak nem bakımından A daha fazladır. Çünkü deniz kenarları, göller nemlidir. A bölgesinde daha çok yağış isteyen bitkiler, B bölgesinde ise kuraklığa uyumlu bitkiler yetişebilir arkadaşlar. Devam edelim örnek sorular. Aşağıdaki hangisinde bağıl nem %100'ü geçmiştir? Bakalım. 15 bölü 30 diyor mutlak nem 1'de. 15 bölü 30 eşittir %50'dir arkadaşlar. Olmuyor. 15 bölü 9 mutlak nem maksimum nem geçtiyse zaten yağış olmuştur. O halde C şıkkı olur. D şıkkı da olur arkadaşlar. E şıkkı ikisi birden oluyor arkadaşlar. Üçü birden oluyor. C, D ve E şıkları bağıl nemi %100'ü geçmiştir ama A ile B %100'ü geçememişler arkadaşlar. Formüllerden de sırasıyla görebilirsiniz. Aşağıda verilen bardakları birer hava kütlesi olarak düşünürsek soruları cevaplayalım. Mutlak nem 4 gram, 6,80 gramda maksimum nem var. Nem açığı %40, 1 olacak arkadaşlar. Yani 2.8 gram olarak da nem açığını vermiş. Nem açığı ne oluyor burada? Hemen maksimum neme çıkararak buluyoruz arkadaşlar. Bağıl nem %101, nem açığı yoktur buranın da arkadaşlar. Yoğunlaşma türleri. Bulut, yağmur, sis, çiğ, kırağı ve kırç şeklinde söyleyebiliriz. Bulutlar da arkadaşlar en yüksek bulutlara alçak bulutlardan başlayarak da gelebiliriz. Alçak bulutlar stratüstür arkadaşlar. 3000-4000 metrelere kadar çıkabilen bulutlardır. Bunlar gri renklidir ve koyu renkli, gri renkli bulutlardır. İnsanın içini karartır bu bulutlar ve bunlardan yağmur gelir, kar gelir arkadaşlar. Orta yükseklikteki bulutlara da kümülüs bulutları denir arkadaşlar. Kümülüs bulutları da sağanak yağışların geldiği ve 6000-7000 metrelere kadar çıkabilen bulut türüdür arkadaşlar. Bunlardan sağanak gelir. Altları bakın önemli bir not. Kümülüslerin altları düzdür. Çıkmış sorudur bu. Neden kümülüs bulutların altı düzdür derse cevap yoğunlaşmanın aynı seviyeden başlaması. Yüksek bulutlarda 7000 metreden daha yüksek bulutlardır. Tüy şeklindedir. Ve bunlardan yağış falan gelmez arkadaşlar. Hemen gördüğünüz üzere kümülüs bulutları, sirüsler incecik, kümülüsler, stratüslerde insanın içini karartan bulutlar. Evet, yağmur. 0 derecenin üstünde oluşur ve su damlası şeklindeki yağış türüdür. Devam edelim. Sis. Sıcak ve nemli bir havanın soğuk bir zemine temas etmesiyle oluşur arkadaşlar. Sıcaklığın düşmesiyle sis oluşur. En sisli bölgemizde Marmara bölgesidir. İkincisi de Karadeniz'dir arkadaşlar. Yine sisle ilgili 3 tane daha özellik söyleyelim. 3 çeşit sis vardır. Birisi yamaç sisi. Dağlardan yukarıya doğru çıkar ve sis oluşur. Buna orografik sis denir. İkincisi cephe sisleri. İki hava kütlesinin karşılaşmasıyla oluşur. Bunlar daha çok boğazlarda görülür. Üçüncüsü adveksiyon, radyasyon sisleri. Cephe sisleri adveksiyondu diğer adı. Ötekisi de, üçüncüsü de radyasyon sisidir arkadaşlar. Olduğu yerde bir ovada soğuk havanın ya da havanın aşağıya doğru çökmesiyle sisin oluşması. Bu Ankara, Erzurum, Sivas gibi yerlerde görülebilir. Çiğ. Gece sıcaklığı 0 derecenin altına düşmedi ama sıcaklık düştüğü için bir baktık ki sabah arabaların üzerinde damla damla sular oluşmuş. İşte buna biz çiğ diyoruz. Diğer adı şebnemdir. Şebnemin de kelime anlamı gece nemi demektir arkadaşlar. Gece oluşan nem. Kar. Buz kristali şeklindeki yağışa denir ve sıcaklığı sıfırın altında olması gerekir arkadaşlar. Dolu. Buz tanesi şeklinde oluşan yağış türüdür. Havanın yükselirken aniden çok soğuk bir yerden geçmesiyle oluşan yağış türüne dolu diyoruz. Yine kırağı 0 santigrat derecenin altında oluşur ve Bir anda ortalık sanki kar yağmış gibi bir görünüme ulaşır arkadaşlar. Kırç, sıcaklık çok daha soğuk olmalı. 0 derecenin altında su buharı yoğunlaşırsa kırağıdan daha sert soğuk havalarda gördüğünüz şekildeki şeyde kırç diyoruz arkadaşlar. Hemen görelim bunları. Siz bunları ayrıyeten arkadaşlar bu tabloyu da defterinize çizin. Bunu görmek istiyorum. Evet. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.